Gece Ankara'da parti meclis toplantısı var, ona katılacağım yavrum ya.
Bana ne be senin toplantıdan? Sanırsın ana muhalefet lideri. Bu bekarlığa veda partisi için böyle bize Armutlu'da havuzlu bir villa ayarla.
İbo, şimdi burada olsan bana ne yapardın?
Dizime yatırıp böyle saçlarını böyle parmaklarıma geçiririm.
Daha başka.
Saçlarını okşarım.
Başka.
İlla.
Odanın ortasında gider borusu mu yapmışlar?
Uzun boylu, yakışıklı, kaslı dansçı adamlar geldi. Havuz başında partiliyoruz yaz.
Bana bakın, dansçı falan çağırmadınız değil mi?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Haydi Basmaya gelmez.
Kızlar.
Arkadaşlar bu top şu şekilde arkadan çekmek suretiyle kullanılan, ata takılan eğer gibi bir şey.
Kolonya verseniz orada.
Kolonya olmaz, cayır cayır yanar, yapmayın oğlum.
Benim karım maalesef dün akşam Açelya adındaki kadını öldürdü.
Çoktan trend topik olmuş bile.
İbrahim! Bu Hamdi her şeyi biliyor. Mutlaka bunu sorguya alın.
Ya sen ne şerefsiz, Ne aşağılık bir adamsın be!
Amirim.
İbrahim Başkan gelecek, verecek de verecek.
Millet iradesine saldırı var burada. Kendinize gelin.
Hadi lan oradan. Muhtar kadar oyun yok senin.